Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyorum. Şimdi arkadaşlar kuzenimi davet ediyorum, yani kuzenimi. Neredesin?
Ben.
Ha, gördüm. Adını da biri koymuştu, anlamadım arkadaşlar. Şimdi VS atalım, olur mu?
Olur.
Tamam. Ben 2 dakika yok.
Çift hesaplaşma mı oynayacağız?
Takımdan ayrıl diyeceğim. Dostluk savaşına geliyorum.
Tamam kuziş.
Şimdi ne seçsem? Knockout seçeyim bence. Piper alalım kuzenim, tamam mı?
Kuziş Piper mı alacağız?
Hı.
Okey. Bir ya.
Böyle güzel açık bir şey arıyorum.
Leon alayım ben onu.
Hayır, Piper, ikimiz de Piper alacağız kuziş.
Okey.
Anladın? O zaman arkadaşlar ne yapsam? Bir tane haritamı sileyim arkadaşlar. Bir tane harita oluştur diyeyim arkadaşlar. Şimdi nerede knockout? Ha, knockout arkadaşlar. İsim 1 vs 1 oluştur. Arkadaşlar bomboş bir harita olacak. Böyle. Evet, doğumlar orada. Benim doğum da burada. Sadece buraya bir tane. Buraya. Hayır, dön. Nasıl döndüreceğim seni ben? Ha tamam, böyle dönüyormuş arkadaşlar. Ya dön dön. <laughs>
Çapraz olsun, bir şey olmaz kuziş.
Ha tamam. Yapıyorum kardeşim. Tamam, kaydettim. İster deyip zıplayıp gidebilirim.
İki tane çalı koysaydın.
A few moments later.
Gerçi adam şu işlem beklemedi. Harita kaydedildi. Tamam, şimdi çıkabilirim. Hadi çık.
Kuziş beni çağır.
Şimdi seni davet edeceğim ben. Tamam mı?
Tamam.
Şimdi yaptığım haritalara gidiyorum arkadaşlar. Burada benim yaptığım harita. Şimdi seni çağırıyorum.
Kabul ettim.
Piper alıyoruz ikimiz de.
Aldım.
Tamam.
Aldım.
Aksesuar maksesuar istediğini seçebilirsin.
Nasıl yani?
Hani şunlar senin aksesuarın oluyor. Yazıyor. Buradan istediğini seç. Anladın?
Ben bilmiyorum ki.
Ya oku bak, altında şeyler yazıyor. Mesela bunu böyle seç. Ben sana yardım edeyim. Bunda istediğini seç ikisinden birine. Tek aksesuarın dışında her şeyine karıştım. Yani en iyilerini seçtim.
Bu.
Onun diğerini seçemezsin çünkü çalı yok. Ha tamam, hazırsan başlatıyorum.
Bunda bu mu?
Botları da kapatayım çünkü 1 vs 1 atıyoruz arkadaşlar.
Hazır ver. Arkadaşlar şu an beni tutuyorsanız yorumlara 1, Asel'i tutuyorsanız yorumlara 2 yazın arkadaşlar.
Arkadaşlar ne olur beni tutun ya. Burada hadi ben.
Arkadaşlar daha Asel'in, kuzenim yeni yaptığı için şu an daha çok oynamayı bilmiyor, o yüzden ben birazcık pro olabilirim yani Piper'da. Şimdi ya ne oluyor?
Hay.
Yeni yaptığı için şu an daha çok oynamayı bilmiyor, o yüzden ben birazcık pro olabilirim yani Piper'da.
Oyun dondu, yoksa ben alırdım arkadaş.
Geline komşuna gelir başı diye buna derler arkadaşlar.
Neyse bir kez de zıplak koyun gibi şuradan atlayalım.
Zıplak koyun. Arkadaşlar bu arada Kaan'ın zıplak koyununu izlemeyi unutmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, benim en popüler videolarımdan biridir. Kesinlikle short videosu. Bekleyemem ben. Ben zıplak koyunum.
Evet arkadaşlar, ona beğeni tutmalı.
Hayır, arkadaşlar yani 20 like atarsanız sevinirim yani.
Ya ben
Ama bana da yeter.
bakacağım kız. Kız.
İstersen Sherry'de ya da Dynamike de yapabiliriz. Bence Dynamike yapalım.
Edgar'ım var.
Tamam, ilk önce o zaman Edgar, sonra da Dynamike yapalım, olur mu?
Ama Edgar da çok iyi değil mi?
Olsun. Bak sen sadece şey yap. Aksesuara bas oyunda doğduğun gibi. Ondan sonra ne yapıyorsan yap, tamam mı?
Okey. Tamam.
Ha, aksesuarın ultini dolduruyor.
Tamamdır.
Arkadaşlar kuzuşum da Brawl Stars'ı yeni yüklediği için çok daha oynamayı bilmiyor tüm karakterlerle. Yani ben biraz sonra pro olabilirim ama
No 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 no. No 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 no.
yani
Arkadaşlar 4000'den fazla kupayı bakmayın.
Back on the grind.
arkadaşlar yani bomboş yerlere vurma gibi bir şey de var. Mesela daha taktik bilmiyor ama. Ya sen daha Brawl Stars'a yeni mi başlıyorsun?
Ya daha yeni başlamadım.
Üzüldüm hadi.
4000'den fazla kupayım.
Yeni başlamış gibi oynuyorsun. Hadi gel, hadi gel, hadi gel. Bak yıldız gücünü iyi seçmişsin ama. Alacak değil. Şimdi Dynamike. Ay işte bu sefer de sen seç. İstediğin karakteri seç. Sonra bana söyle. Tamam mı?
Leon olsun.
Tamam, Leon istedi arkadaşlar. Yani <laughs> arkadaşlar Leon'a bakınca anlarsınız zaten.
Arkadaşlar bu arada arkadaşlar 4364 kupayım ama Leon'um var.
Arkadaşlar
Piper'ım da var.
bu şimdi mega kutular gelmişken etkinlik süresi olarak. Şimdi arkadaşlar bir tane mega kutu açtırdım. Geldi, içinden 103 elmas bir de Piper çıktı arkadaşlar. Yani çok ballıdır yanımdaki. Arkadaşlar ama ben çok önceden oynadığım için Leon'u yani şu an çok iyi oynayamıyorum.
Ya hangisi sensin Kınal?
Bu benim.
Aha.
Aa!
Ya ben senin
<gasps> Öldürüyordum.
hangisisin be?
Hangisiyim ben?
Ya ama artık ciddi anlamda yeter bu.
Hayır. Hayır.
Yeah, turu kazandım. Dın dın dın.
Ben senin okulunu sandım. Neyse bekleyeyim şurada. Zıplak koyun devam ke.
Zıplak koyunum ben, zıplak koyunum.
Bu tur ben de affetmem. 230 canla kaçamazsın.
Ya ya. Kaçarsam ne yaparız? 230 canımdan çıktım. Ya ama.
Kız iş böyle olursun böyle saklanırsan.
Ya kız iş ya. Bir tane.
Şimdi neredesin sen bir? <laughs> Arkadaşlar dedim ben çok iyi değilim diye.
Leon'a bakınca anlarsınız zaten.
Çok önceden oynamıştım. Tamam, şu anda Dynamike seçiyoruz, tamam mı?
Ya ama Dynamike. Ben Dynamike'ı...
Hadi Dynamike'ı seç bakayım hızlı hızlı.
Dynamike nerede?
Dynamike karakter savaşçıların içinde bir yerde.
Buldum ya.
Tamam hadi gel. Arkadaşlar bu Dynamike'la çok oynamayı bilmediği için çok sevmiyor ama hani oynamışlığı da var yani Dynamike'la.
Benim de senin gibi kostümüm olsa
Hani kostümle bir şey değişmiyor. Pro olunca değişiyor. Yani kostüm almasam da bir şey olmaz.
ne yapayım? Ben bunu sevmiyorum.
Ah benim mük zıplama challenge'ler.
Arkadaşlar hem de yoruma en sevdiğiniz şarkıyı yazın. Kaan'ın dakika başı Brawl Stars oynarken <laughs> neyse arkadaşlar. Şimdi <laughs>
Sen ilk önce konuşana kadar oyunu oyna. Çok easy'sin.
bu sefer ben seçeceğim karakter.
Tamam, istediğin karakteri seç ama bende olmayan karakterleri seçme şimdi. Tamam arkadaşlar, şu an istediği karakteri alsın. En pro oynadığın karakteri seç.
Hayır, bu sefer Max alalım, ondan sonra.
Tamam.
Max Energy Times.
Ya hocam burada hile var ya.
Hadi hazır ver. Arkadaşlar kuzişimin en iyi olduğu karakter Max ve çok iddialı kazanmakta.
Arkadaşlar 2-3 tane kostümüm var. Bunu elmasla aldı. Ha ha şuna bak.
Arkadaşlar ben Max'le yani en son kaç yıl önce oynadım bilmiyorum. Hani ilk videomda falan oynadım en son arkadaşlar. İlk videomda 2 yıl önce falandı. Bu arada ben hareket edince ultim doluyor. Sen biliyor musun?
Hı?
Ben hareket edince ultim doluyor, biliyor musun?
İyiymiş.
Hani şu an bir vursam uçacağım bu ara. Hani can doldur derdim ben sana. Dedim ben sana.
Ya.
Ya en iyi olduğum Max, Allah Allah kazanayım diyor arkadaşlar kulağıma fısıldayarak.
Kazanıyor, kazanıyor.
Ya sen ilk önce bana yetiş be abicim. Max Energy.
Haksızlık.
Hayır.
Kat kat kat.
Bilemezsin.
Eğleniyor değil mi? İşin yok keyfime. Dans ediyor
Vursam ölecek şimdi ya. Korkuyorum hocam.
Takımdan
Hadi öldürsün, hadi saldım.
Ya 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 ya.
Şimdi üzülecek, hemen bitecek maç arkadaşlar yoksa.
Ehyum ehyum.
Şimdi Max Energy. Şimdi arkadaşlar bir dahaki tur arkadaşlar kuzişimin yanına iki tane daha bot koyacağım. Şimdi ben 1 vs 3 atmaya çalışacağım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Ve hangisi ben, hangisi bot olduğunu söylemeyeceğim arkadaşlar.
Bence canını doldur derdim. Şimdi öldün yani.
Ya özel.
Çok kolaydı. Easy peasy. Kuziş ya.
Ben hangi karakterimi seçtim gözükecek mi ya? Gözükmesin.
Şimdi arkadaşlar onun şeylerini açıyorum.
Ne seçeyim?
Bakayım. Tamam. Botlarını açtım senin. İnşallah güzel birileri gelir diye dua.
Bundan iki kere olsun, tamam mı? İki tur yapalım çünkü benim seçeceğim iki tane şey var.
Tamam. Arkadaşlar şimdi ne seçsem diye çok şey yapıyorum da. Bir tur bunu arkadaşlar. Bir tur da bunu seçeceğim. Yani her türlü kazanacağıma eminim. Ya da 3 tur olsun mu?
Olsun.
Şimdi benim 3 oynayacağım kişi var da.
Arkadaşlar kesin birinde Frank, birinde Piper, birisi de Dynamite'ti. Şimdi ben bunların hepsini biliyorum. Çünkü Kaan'ı tanıyorum yani.
Kaan kim be?
Ay pardon ya.
Hadi hazır verecek misin abi?
Ben hazırım, sen hazır vermiyorsun.
Ben hazır. Ha ben de sen hazır vermedin diyorum.
Allah'ım.
Şimdi oho. Arkadaşlar şimdi alma ihtimalim çok düşük yani. Karşıda Brock benim en sevmediğim karakter ve arkadaşlar.
Aa, arkadaşlar Rico seçtim.
Tek yiyorum.
Hem de hükümdar Rico.
Hükümdar Rico pardon da herkese vardır herhalde değil mi arkadaşlar?
Olabilir ama botlar benim arkamdan gelin. Benim arkamdan, benim arkamdan. Şunu saplayak. Ya öldüm.
Benim ilk hedefim sensin valla. Ama sanki arkadaşlar hayır.
Ya. Öldüm. Ya 9 olacak ya. Ya.
Arkadaşlar ya. Ama şimdiki seçeceğim karaktere karşı hiçbirinin şansı yok arkadaşlar.
Arkadaşlar ama burada hile var yani. Çocuğun Frank'i bilmem kaç kupa 900'lerde.
Arkadaşlar sadece 942 kupadan düştü arkadaşlar ya.
Ben ne seçeceğim?
Neyse ben Piper seçeyim.
Alparima. Ne seçeyim?
Arkadaşlar sessiz olun. Benim seçtiğim şeyi bilmiyor şu an.
Ya ne seçtin?
Görürsün zaten şimdi başlıyor oyun.
Ya ama hocam ya.
Arkadaşlar hareket edemiyorum. Hiç çekmiyor diyor modemin yanındayım bir de arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar üstüme geliyor. Aa, ha. Ha.
Demek ki arkadaşlar çok olmak 3 kişiyi deviremezmiş. Ya kim öldü? Ölen kişiyi ben
Tik tik öldü. Tik.
ne diyeyim? Ne yapıyor?
Ne oldu? Bana üç kişi fark etmez. Kayarım affetmez. Oo, sapla geç time. Üçünüz de gelin bakayım. Ya ben şansı basıp aksesuar basacaktım ya arkadaşlar. Tamam.
Arkadaşlar bu sefer ne seçeceğini bir düşüneyim.
Şimdikinde hiç şansım yok. Arkadaşlar normalde bunu seçerdim de bunu seçtim çünkü çalı yok. Ay bir de üstüme atacak bir şey yok arkadaşlar.
Ne seçsem? Neyse bu sefer bunu seçeyim.
Bunu seçiyorum. Bunu seçtim. Hazırım ben.
Arkadaşlar şu an çok sevmedim veya çok sevmediğim ama
Çok kolay. Ay, çok kolay. Çok kolaysın de.
çok şey oldum. Aa, kız sen çok kolaysın. Biz seni 5 saniyede bitiririz oğlum.
Pek öyle sanma.
Ya ama ben niye bunu seçtim şimdi ya?
Ben ne bileyim. Senin kararın o.
Ama
Ya hayır.
hehehe.
Aksesuarımı uzaklaştırma sandım arkadaşlar ya.
Dum.
Şimdi yandınız siz. Biri gitti.
Yine yanıyor. Yanıyorum yanıyor. Yanıyor. Oo, üstüme patladı ya. Arkadaşlar ya böyle bir hile. Ama şimdi hiç
Hadi gel. Tüm arkadaşların öldü mü?
ama olmaz ki.
Knockout yapacağım seni.
Ama olmaz, olmaz, olmaz. İstemiyorum. Ölmek istemiyorum. Ben daha çok gencim.
Arkadaşlar çok easy peasy yani 3 vs 1 benim için bunlar yani çok kolay arkadaşlar. Ama şu Colt biraz beni canımı sıkıyor.
Ya ama Koltuğ sen ne dayanıyorsun be? Yiyecek mi seni?
Ama şu an beni öldürecek Jacky çünkü içime giriyor.
Kim?
Jacky.
İşte öldürsünler iyi.
Öleceğim. Arkadaşlar öleceğim galiba. Ultini kullansana bana hadi.
Kim?
Sen.
Niye?
Korktun mu? Ultisini kullanamadan öldü arkadaşlar.
Ama kullandı. Tam kullanacağım zaman da öldü.
Hadi şimdi hiç bilmediğim bir karakter seçeceğim.
Ama üçe geldi.
Ya arkadaşlar ya. Hadi şimdi son bir tur yapalım hadi.
Peki sen bilirsin.
Çünkü çok kritik bir karakter seçtim. Yani ultim dolarsa hepiniz knockout olma ihtimaliniz çok easy peasy yani.
9, 6, 7, 8.
Önce aynısında kal derdim. Aynısında kaldı arkadaşlar kesin. Şimdi. Ooo hocam. <laughs> Olmaz ki böyle.
Tamam çok fazla kuziş çok fazla bir şey yapma yani. Çünkü Frank'im en fazla ne kadar seviyedir onu bile bilmiyorum. Yani az seviye.
Hayır 11 seviye şu an.
Benimki mi?
Hı hı. 11. Dostluk Savaşı'nda tüm karakterlerin hiper şarjlı ve 11 seviye oluyor.
Aa,
Normal maçta öyle olmuyor.
İyiymiş ya.
Şimdi gelin bakalım siz.
Botlar arkamdan gelin. Ben şunu
Ama arkadaşlar yani biraz ayıp oldu böyle 3 kişi
bir tur daha yap.
Yapıyoruz.
Hadi son turumuz, yani zamanımız doluyor yavaştan, yani çok süre oldu, sonra kimse izlemiyor bakın. Arkadaşlar şu an ne seçsem yani hiçbir şey yapamayacağım. Aslında bir ihtimal var da Nita'yla da yok ya. Hadi sen yeni karaktersin diye seni seçeceğim.
Ya ben ne seçeceğini anladım ama ya.
Oo bu güzelmiş, tamam. Hadi hızlı ol.
Kuziş birazcık hızlı olur musun?
Ha ben de miymiş?
Seni beklerken ben senin ne seçeceğini anladım da.
Ne?
Yengeci mi seçtin? Evet bakın. Anladım. Yeni deyince
Arkadaşlar yine Frank'i seçti ya.
botlar arkamdan gelin ya. Ben daha bir şey yapmadım ki.
Arkadaşlar çok güçlü karşı takım. Yani 8 bit bir vuruyor uçuyorum yani. Clancy'yi almanızı çok önermem. Çünkü çok iyi oynamıyor. Yani böyle şuradaki tuvalet kağıdına benzer şey dolduğunda yani çok iyi oluyor. Aa birini öldürdüm. Şimdi benim proluğum başlıyor. Şimdi gelin. Aa şimdi fullendi. Şimdi ne yapacaksın? Geliyorum zıplama şeyinden. Benim ultim böyle işe yarar.
Ya ama
Arkadaşlar çok kolay yani maç. O ilk başta
sen benim botumu mu öldürürsün?
<laughs> Hadi onu kullansan ne olacak ya? Sanki çok pro kullanıyor da Frank'i. Nasıl? Arkadaşlar ulti kullandım ama.
Bye baby.
Neyse arkadaşlar, bugünlük video bu kadar. Yani böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Çünkü yani like'la aboneye göre videoyu çekiyoruz arkadaşlar. Like hedefimiz 5 ya da 10 olsun arkadaşlar. Bence 10 iyi.
Evet. Hem de arkadaşlar
Bu video 10 like gelirse istediğiniz oyunu istediğiniz yorumlardaki oyunu çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar.
yorumlara istediğiniz oyunu. Evet arkadaşlar
İsterseniz tamam sen söyle.
yoruma istediğiniz Brawl Stars'taki oyunları tek hesaplaşma, çift hesaplaşma, savaş topu istediğinizi yazabilirsiniz.
İsterseniz farklı oyun da yazabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz de Brawl Stars oynamaya devam et de diyebilirsiniz.
Evet.
Neyse bugünlük arkadaşlar bu kadardı. Hepinize görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.